Ya oha be kardeşim. Oha be. Te Ohio'dan kalkıp ne diye buraya geliyor şimdi bu herif? Yani bıraksın Liz'imin peşini kardeşim. Hayret bir şey.
Ya Liz Connecticut'ta değil miydi Hamza?
Canım ha Connecticut, ha Ohio, ha Honolulu. Yani hepsi uzak yerler. Ya burnumuzun ucu değil ya. Ayrıca mübarek Christmas'ta Allah'ın Nick Efendisi ne arıyor Türkiye'de?
Yok be abi, adamların mantığı başka ya. Bu arada saat kaç?
Mantığından yerim 2,5.
Ya ne bileyim, arkadaşça falan geliyordur ya. Yabancılarda öyle kıskançlık, sahiplenme duygusu falan olmaz ki.
Arkadaşlığını yerim ben onu. Kardeşim eski sevgiliden arkadaş markadaş olmaz. Yani madem seviyordun niye ayrılıyorsun? Madem ayrılıyorsun niye geliyorsun? Madem geliyorsun niye kalıyorsun? Hayır ne oluyor da ne oluyor ya?
Ya bilmiyorum Hamza ya. <laughs> Ama kızı ürküteceksin gibi geliyor. Onlar alışkın değil böyle kıskançlık hallerine.
Alışsın o zaman babacan. Ben hiç güvenmiyorum bu Nick denen zibidiye.
Ya adamı tanımıyorsun, etmiyorsun.
Hissediyorum. Ayrıca tanımak da istemiyorum kardeş.
Tamam tamam. Bu arada saat kaç?
Ya babacan kazıyacağım şimdi ha saati kolunu. 5 dakikada bir soruyorsun be. 2:32. Oh.
Of be Hamza, Şafak 20'de zaman durdu sanki. Geçmiyor bir türlü.
Vallahi ben en son Şafak 128'i gördüm babacan. Ondan sonra hop firar. <laughs> Yani o yüzden ben senin hislerini tabii pek anlayamıyorum.
Ya acayip bir ruh hali. Sanki doğduğum günden beri askerdeyim de ilk defa sivile çıkacağım gibi geliyor. Heyecan bastı. Zaman da geçmiyor ha.
Geçer geçer bu da geçer. Bir bakmışsın tezkere gecesinde böyle hop bir de hop bir de göbek atıyorsun.
Yok ya, o neymiş öyle, ben göbek falan atmam ya.
<laughs> Görürüz. Ben en az 30 devrenin tezkere gecesine katıldım. Vallahi billahi en delikanlısı böyle böyle gerdan kırıyor. Tecrübe konuşuyor be.
Vay be. Saat kaç oldu?
Saat arızaya 5 var Ali canım.
Tamam tamam. Ben gidip en iyisi başkasını bezdireyim.
Hah, buradasın demek ya. Heyecandan öldün sandım ya.
Yok babacan ama neredeyse öleceğim vallahi. Ya hala aramadı be. 10 dakika oldu, 10 dakika.
Kim aramadı?
Nasıl kim aramadı ya? Kim olacak? Liz tabii ki. Vallahi heyecandan bir paket sigara yedim.
Oho! Yarın sınav var, sen hala manita derdindesin ya.
Şşş, ne oluyor manita filan ha? Ne oluyor? Bak geliyor beş kardeş ha. Şimdi o Nick Efendi'nin hıncını senden çıkarmayayım. Tulum can can. Alo, alo. Şşş, heyecan yapma.
Alo, Liz'im?
Yes honey, benim. Nasılsın?
Ya vallahi pek iyi değilim be Liz.
Vay, kötü bir şey var.
Var ya, hasretin, özlemin.
Benim de özlem var. Çok var. Ben senin omuza yaslanmayı özledi. Çok özledi.
Of Liz, of.
Hamza, iyi misin?
Ya Liz, o adam geldi mi?
Yes Hamza. Nick mi? Hayır, 2 gün sonra. Sen niye sordu?
Ya Liz, benim gözüme uyku girmiyor.
Ben anlamıyor. Sana anlattım. Nick artık arkadaş. Ben seni seviyor.
Tamam Liz, biliyorum. Yani sen beni seviyor, ben de seni seviyorum. Ama yani içim rahat değil. Ben güvenmiyorum bu adama.
Hamza, please.
Tamam, anladım Liz. Yani ben seni anladım da bir de sen beni anlayabilsen.
Anlamıyor belki ama ben seni seviyor. Liz rüyasında seni görecek, okay?
<laughs> Hamza Deli Pınar da seni. Eyvallah Liz.
Bye.
Alo? Liz?
Yes, Hamza?
Yok, ben yes, benden yes Liz. Sen aradın ya.
Oh, yes. So, nasılsın bugün?
Vallahi pek bilemiyorum. Yani Nick geldiyse kötü olabilir.
Yes, geldi. But kızma Hamza. Sana anlattım, please.
Yok, yok Liz, yani ben anlamıyorum. Anlamıyorum, ne yapayım? Yani I can't understand. Ya geçen gün yani last night ben seni rüyamda gördüm. Böyle tam sarılacağım. O Nick uğursuzu geldi araya girdi.
Giremez. Yapma Hamza. Bak sen şey yapıyorsun.
Ne? Arızalık mı? Ya Liz, bu adam benim kabusum oldu. Sen ne diyorsun ya? Ya bak ben yani ölüyorum senin.
Ne yapayım? What can I do? Ne düşünüyorsun? Ne yapıyoruz Nick'le? Yoksa...
Şşş. Sakın ha. Gözünü seveyim, başka bir şey deme.
Bak Liz, ya ben yani yanında durmasına, öyle sana bakmasına da dayanamıyorum.
I can't understand you.
Anlamazsın ya. Ben ölüyorum. Haberin yok. Bak Liz. Yani işin aslı şu. Yani madem böyle oldu, madem Nick Efendi artık buraya geldi. Yani o zaman ben de onu gözlerimle göreyim ki biraz içim rahat etsin.
Nasıl? Nick'le gel diyorsun.
He ya. Yes.
I don't know. Bilmiyor. How can I tell you? Biz yani bu böyle olmaz. Böyle gitmez. Biter.
Biterim. Biter değil mi? Liz. Gelmeyecek misin?
You don't trust me. Sen bana güvenmiyor. Hayır.
Gelmeyeceksin yani.
Yes. Yani hayır. Gelmeyeceğim.
Liz.
I'm coming. Hamza, orada mısın?
Anladım Liz. Anladım. Goodbye.
Hoşça kal.